Herkese iyi akşamlar dostlar. 6 büyük firmamızın şöyle kısa bir değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Hatırlayacak olursanız Kozal'la ilgili epeydir böyle düşük fiyatlarda bir beklenti söz konusuydu. Ve bu beklentilerin oldukça üzerinde hızlı bir yükseliş geldi. Bunun ana nedenlerinden bir tanesi de biliyorsunuz piyasada dolaşan satış haberleriyle ilgili. Bununla ilgili herhangi bir net bir bilgi paylaşılmış değil henüz ama önümüzdeki dönemde piyasanın hareketliliğinin devam etmesini bekliyor olacağız. Bu yüzden bu tip hisse senetlerinde takasla birlikte teknik analizin oldukça büyük önemi var. Yani özellikle destek noktalarının altına düştüğü zaman hissede çok agresif düşüşler olabiliyor. Bu yüzden bu hisse senedinde mutlaka destek seviyelerine tam itaat gerekiyor. Yani en azından bir azaltma mantığınız mutlaka olmalı. Şimdi hisse senedimize geçtiğimiz hafta pazartesiden bugünkü gerçekleşen işlemlerin seans sonuna kadar gerçekleşen aracı kurum dağılımı bunlar. Bunlar net takaslar değil. Aracı kurumlarda gün içinde gerçekleşen işlemlerin netleri bunlar. Yani bu takaslar daha sonra başka kurumlara virman olmuş olabilir. Onlarla ilgili genel kapsamlı analiz yaptığımız zaman buna bakacağız. Şu an en çok işlem yapan hisse senedindeki takas analizindeki verilere bakacağız. Bu da bizim için verimli bir veri olacak. Biliyorsunuz yüksek bir yabancı girişi söz konusu borsamıza. Bu da hisse senetlerinde önemli artışlara sebep oluyor şu anda. KOZAL hissesine baktığımız zaman ayın 10'undan ayın 17'sine kadar gerçekleşen günlük işlemlerde Ak Yatırım'ın gördüğünüz gibi 5 milyon gibi yüksek bir girdisi var. Karşı tarafta ise Yapı Kredi neredeyse 10'a yakın bir satış gerçekleştirmiş gözüküyor. Yani hisse senedinde şöyle kısaca söylemek gerekirse Kozal'da son hafta içerisinde özellikle son haftada Gedik'in alışları çok meşhur. Gedik ve Ak Yatırım. Ama genel itibariyle Gedik'in net takaslarda verilerine pek rastladığımız söylenemez. Yani gün içinde çok fazla işlem yapıyor. Bu ara mutlaka gözünüze takılıyordur. Hacim yaratma konusunda oldukça etkili bir silah haline geldi Gedik Yatırım şu anda bu aralarda. Yatırım Finans, Ak Yatırım bunlar zaten bildiklerimiz. Bankof. Şu an şu gördüğümüz görüntü hisse senedinin yükselişinde önemli bir alıcı kitlesi olduğunu göstermekte. Nette de yaklaşık 1.4 milyon yakın pozitif tarafta olduğunu görüyoruz hisse senedinde. Bunun bize ne faydası olacak? KOZAL hissesindeki trend varlığının artışının en azından dengeleme noktasına ulaştığını gösteriyor. 4 günlük düşüş periyodundan sonra bugün gerçekleşen yukarı harekette hisse senedinin kısa bir çubuk dengeleme noktasına ulaştığını görüyoruz. Yani 28.80 bölgesinde. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir yeşil barımız var. Bu yeşil bar daha öncesinde gördüğünüz gibi bize çok güzel destek olmuş ve zamanında da çok ciddi bir direnç olmuş ki buradan çok kötü bir şekilde dönmüş. Hisse burayı terk etmiyor gördüğünüz gibi. Hatta geçtiğimiz salı günü de yukarı yönde bir ihlal gerçekleşmiş ama şuradaki tepe noktasına ulaşınca Fibo direnci var bakın burada. Bu noktaya ulaşınca 29.60 bölgesinden bakın burası 29.58, bunun da döndüğü yer 29.60. Yani hisse senedinde gördüğünüz gibi bu direnç noktalarına çok uyum sağlanıyor. Yani herkes teknik analizle bir şeyler yapabilirmiş gibi hava var şu an piyasada. Bu çok güzel en azından.
Şimdi hisse senedimizde gördüğünüz gibi 29 bölgesinin üzerinde, 29.60 bölgesinin üzerinde trendin daha da güçlenmesi gayet beklenen bir durum. Çünkü hisse senetlerimizin genelinde şöyle bir çanak formasyonuna benzeyen bir hareket döngüsü var. Geçtiğimiz hafta TUPRAŞ'ı incelemiştik hatırlayacak olursanız. Onu da ilerleyen dakikalarda analizini gerçekleştireceğiz. Bu hissede 26.80'in altında mutlaka azaltım yapmak şart. Çünkü bakın bu kırmızı çizgi bizim için oldukça önemli bir çizgi. Ve hisse senedinde hatta şunu şöyle yukarı çıkartırsak daha kısa vadedeki daha yakın bir stop loss seviyesine ulaşmış oluruz. Yani hisse senedinde kısa vadede 27.60 olarak şunu düzeltelim isterseniz. Yani hisse senedinde 27.60 bölgesini kısa vade azaltma noktası olarak mutlaka belirleyin ve şurası bakın 26.60 noktası da hisse senedinde şurada görmüş olduğunuz işlem günlerinin dip seviyesi olarak, yani 26.60 bölgesinin altında artık hissede şu hareketi görebilme ihtimaliniz var. Yani bu neden olur? Hisseye özel bir haberden dolayı mı olur? Borsa düştüğü için mi olur? Ama bu bölgenin altında satıcıların iştahı çok artacak demektir. Buna mutlaka dikkat etmeye çalışın. Bu arada 29.60 geçilirse şuradaki mavi çizginin olduğu noktaya, yani 31.5 bölgesine doğru hisse senedinin yükselişini sürdürme, 31 TL bölgesine doğru yükselişini sürdürmesini bekleriz ki bu bölgeyi aşarsa önünde çok büyük bir kanal açılıyor bakın. Bu kanalın büyüklüğü de yaklaşık hisse senedinde çok aşırı alıma girdiğim nokta olarak yorumlamak lazım. 36 seviyesine doğru hisse senedinin yol almasını sağlayacaktır. Bu yüzden bu rakamlara mutlaka dikkat edelim. Benim sizlerden istediğim, her hisseden para kazanabilirsiniz. Her hisseyi deneyebilirsiniz ama mutlaka bir stop noktanız olsun ki hisse senetlerinde bakın şöyle bir düşüşe yaşamak zorunda kalmayın diye söylüyorum bunu. Hisse senedimizin şöyle yenisi Aselsan olacak. Aselsan'ı geçtiğimiz günlerde de sık sık analiz gerçekleştirmiştik. Bugün tekrar bir hareketlilik olduğu için şöyle kısaca üzerinden geçsek fena olmaz. İçi dolu mumları görüyorsunuz. Hacim yüksek, yabancı girişi yoğun. Bu da bizim kısa vadedeki hisse senedindeki beklentilerimizi oldukça yükseltmemize neden olacak. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Çok büyükmüş grafik. Gördüğünüz gibi şurada bir mavi çizgimiz var en üstte. Burası bizim artık tepe noktamız sayılır. Bu tepe noktasına kısa vadede hisse senedinin ulaşması artık an mesele. Çünkü zaten mumların da içinin dolu olduğunu görüyorsunuz. Trend var. Yaklaşık 78-40 bölgesini test edecek ve hisse senedinde takaslarına baktığımız zaman aynı şekilde ayın 10'dan ayın 17'sine yabancının ciddi miktarda bir alışı söz konusu. Ak yatırımda da ciddi miktarda bir alış söz konusu. Bu da hisse senedinin daha trendli ve güçlü bir hacimle ilerlemesini sağlıyor. Yatırımcı algısı da artık bu seviyeye kadar, yani 78-40 bölgelerine kadar yönelmiş durumda. Biz de bekleriz 78-40 bölgesinde bir konsolidasyon. Ben bunu geçtiğimiz hafta Tüpraş'la ilgili söylemiştim hatırlarsanız. Çok hızlı bir yükselişi vardı ama 91-92 bölgesinde bir konsolide düzeltme, 88 ile 92 arasında bir yatay bir hafta hisse senedi için verimli olacaktır diye bir konuşma yapmıştık hatırlarsanız. Hisse senedi geçtiğimiz hafta gördüğünüz gibi kısır bir zaman dilimi geçirdi. Bu sayede hem düzeltmesini yaptı hem de olası daha yukarılarda yükselişlerde hisse senedi için bir destek görevi olacak, bir tampon olacak bir bölge yarattı. Çünkü çok hızlı yükselirse hisse senetleri düşüş başladığı zaman çok sert hareketler diye çok aşağı düşebilirler. Yani belli bir denge noktası oluşursa hisse senedinde o konsolide bölgeler bizim için çok önemli olacaktır. Çünkü yatırımcı algısını önemli ölçüde değiştirebilecek hareketler bunlar. Yani 78.40 bölgesi yukarı yönde aşılır. Üzerinde 4 saatlik bakın işlem gerçekleşirse bu bölgeyi kırmış kabul ederiz. Ama bu bölgeyi geçemez ve bu bölgeyi test ettikten sonra gün kapanışı yaparsa bu kademenin altında artık düzeltme yapma ihtimali artmış demektir. Yani 75 bölgesine kadar tekrar geri sarkması beklenir. Kısa vadede ise 72 bölgesi kanal desteği. Bu bölgenin altında hisse senedinde şurada görmüş olduğunuz konsolide bölge gibi konsolide bölgenin buraya oturması beklenir. Yani kısa vadede şu yeşili tekrar yukarı yönde kırma ihtiyacını oluşmayacaktır hisse senedinde. Bir güçlü trend oluşturamayacaktır. O yüzden 72 bizim için önemli. Ne demek? Bu bölgenin altında bir miktar azaltım bizim için önemli. Sasa'ya bakalım. Sasa'da Esra Yıldırım hisse senedinde 2 gündür alış işlemi gerçekleştiriyor. Yaklaşık 500 bin lotluk bir giriş gerçekleştirdi. Şimdi lot miktarı çok yüksek değil tabii ama hisse senedi için en azından yatırımcı algısı için önemli. Çünkü yakın zamanda gördüğünüz gibi kırmızı bir çizgimiz vardı. 60 TL bölgesindeydi. Şu an 61.35 yükselen trendde olduğumuz için bu bölge üzerinde kalması bizim için önemli. Bakın bu kırmızı çizgiyi artık kendine bir bölge bellemiş durumda. Bu bölgeden ayrılmıyor. Bu bölgenin altında çünkü satıcı artacaktır hisse senedinde. Emin olun endekste bir düşme olsun. Hisse senedinin çok kısa bir süre içerisinde 59 ve altında bir düşüş gerçekleştirme ihtimali artar. Nereye kadar? 55 bölgesine kadar. Bu bölgenin altında bir trend kaybı beklemiyoruz. Ama hacmin çok yüksek olması. Bugün şurada şu kademeyi birazcık daha genişletelim. Bakın şurada görmüş olduğunuz 64 bölgesini test etti. Bizim için en önemli şey 63.80'in üzerinde bir kapanış hisseyi birazcık daha alevlendirecekti. Gördüğünüz gibi buradaki Fibo direncinden altında kapanış gerçekleştirdi. 10 kuruşluk bir fark var sadece. Bence bu bölgenin üzerinde kapattı diyebiliriz aslında. Yani hisse senedinde kısa vadede 68,5 bölgesine doğru artışın devamını beklemek mantıklı gibi gözüküyor. Ve akabinde de 78-79 bölgesine trend yükselişi gerçekleştirebilir. Biliyorsunuz sermaye artırımların genelinde bu hisse senedinde hızlı toparlanmalar ve eski seviyeye yönelmeler gördük. Takasına baktığımızda ise Bank of America hesaplarından 1.750 bin lotluk bir giriş var. Yatırım Finans en sevdiğimiz çakal kurumlardan bir tanesidir. Onun da hisse senedinde pozisyonu var ama genel itibariyle 1.3 milyon eksi olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Nasıl yorumlanır? Hisse senedinde bir satış var ama satışların büyük bir çoğunluğu ana kurumlardan, yani en çok işlem yapan 5 kurum içerisinde gerçekleşen bu satışın Alıcıların daha yüksek fiyattan talep ettikleri şekilde gerçekleşiyor. Yani hisse senedinde gerçekleşen bu satış yukarı yönde alıcı bulabiliyor demektir. Yani satışın karşısında daha fazla satış var ama hisse fiyatı yükseliyorsa gördüğünüz gibi bir uyumsuzluk var demektir. Yani hisse senedinde alıcıların iştahının daha yüksek olduğunu söylemek mümkün farklı kurumlar tarafından. Şöyle tekrar yeni hissemize tıklayalım. TUPRS hissesi az önce bahsetmiştim. Tüpraş'ta konsolide olmasını beklediğimiz bölgeye geldikten sonra aynı Kozal'da olduğu gibi bir toparlanma gerçekleşti. Şu an görünen şu yükselişin temelin tavanında 90 bölgesi var. Gördüğünüz gibi bu bölge defalarca test edilen güçlü bir direnç bölgesi. Bu kademenin üzerinde güçlü bir hareket gelme olasılığı yüksektir. En son gördüğünüz gibi düşeni yukarı yönde kırdıktan sonra ciddi bir ivmelenme geldi 70 TL bölgesinden ve sonrasında gördüğünüz gibi çok güzel bir kar bıraktı hisse senedi. Birazcık konsolide olması bu bölgede bizim için az önce Aselsan'da bahsettiğim gibi önemliydi. Burada bir konsolide oldu hisse bir haftalık bir zaman diliminde. Şu an tekrar toparlanıyor. Bizim için en önemli nokta neresi olacak? Bakın 95 bölgesi olacak. Bu bölgenin üzerine geçtiğinde hisse senedinde önünde 110 TL'ye hedefli yeni bir kanal açacak. Bu kanalın içerisinde ufak bir ara direncimiz de var 100 TL bölgesinde ama bu bölgelerde çok fazla eğlenmeden yukarı yönde hedefine yönelmesini bekleriz. Peki ters ve olumsuzluk dışında neleri beklemeliyiz? Hisse senedinde gördüğünüz gibi şuradaki 87 bölgesi, yani hisse senedi için bakın daha önce direnç olarak çalışmış ve daha sonrasında bizim için destek olarak çalışması beklenen bir nokta haline gelmiş. 87'nin altında bu hisse senedinde azaltım mantıklı çünkü artık o seviyeden sonra artık 84 ve aşağıdaki mumlara doğru 80 TL bölgesine doğru düşüşün devamı gelme olasılığı var. Şimdi az önce size bahsettiğim düzeltmenin sağlıklı olduğu konusundaki bölgede gördüğünüz gibi Tüpraş'ta ayın 10'undan 17'sine kadar Bank of America hesaplarından 5 milyona yakın lot çıkışı gerçekleşmiş. Ünlü'de yabancı hesaplar, HSBC'de yabancı hesaplardan gelen satışlardır. Gördüğünüz gibi hissede yoğun satışlar olmuş. Hissede düzeltmesini gerçekleştirmiş bugün gerçekleşen yukarı hareketten sonra. Şimdi ne bekleriz? Hacim artışından sonra yukarı yöndeki ivmelenmesini özellikle 95 bölgesini geçtikten sonra ben bu hisse senedinde pozisyonumu arttırmayı denerim. Çünkü henüz düzeltmenin bittiği konusunda net bir ibare söz konusu değil. Ama genel itibariyle borsanın yükselişini sürdüreceğini düşünüyoruz. Şişe ile ilgili analiz yapmıştık. 46 bölgesinin yukarı yönde bir kırılım gerçekleştirmesi mümkündü. Biz de bu bölgedeki geçişten sonra gördüğünüz gibi net bir şekilde hacim artışını görebiliyoruz.
Gördüğünüz gibi alttaki mavi çizginin denene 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 eskitildiğini görüyorsunuz. Bakın burası defalarca test edile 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 en son geçildi. Geçildikten sonra da hacim rekoru kırıyor hisse. Bu yüksek bir oran. Neyi bekliyoruz? Öncelikli olarak şu kırmızı seviye, kırmızı çizginin üzerine çıkmasını bekliyoruz. Yani hissede güçlü bir trend oluşumunu görebilmemiz için şu kırmızı çizginin üzerinde fiyatlama görmek istiyoruz. Yani 57 TL bölgesi üzerinde oturması hisse senedinde 45 derecelik açıyla yeniden yükseliş trendine girmesini ve 80 TL bölgesine doğru uzanmasını önüne açacaktır. Biliyorsunuz 2028'den sonra ABD'de dünyanın en büyük soda külü, hani o fabrika için söylemiyorum da şişe dünyanın en büyük soda külü üreticisi olacak. Dünyanın en büyük maden, soda külü madeni çünkü Amerika'da bulunuyor. Buraya yapmış olduğu yatırımla hisse senedinde tabii önümüzdeki dönemde kur gelirlerini, dolar girdilerini de hesap ederseniz güzel yükselişler görme olasılığımız yüksek. Şimdi gördüğünüz gibi 51-80 bölgesi, 70 bölgesi, hatta 51-70 bölgesi bizim için önemli ve bu bölge üzerinde tam sınırda kapandığını görüyorsunuz. Bakın daha önce de buraya değmiş, buradan aşağı vermişler. Yani bu bölge bizim için önemli. Yarın mutlaka bu kademenin üzerine kapatmasını bekleriz ki hisse senedinde çok güçlü bir hacimle kapandığı için bence artık bu bölge kırılmış. Yani bakmayın burada tam üzerine kapattıklarına. Bence bu bölge kırılmış ve ise değmeden yaklaşık 54,5 seviyesini test etmeye hazır bence. Bu bölgenin üzerinde dediğim gibi 57 bölgesine devam etmesini bekleriz. 57 bölgesinin üzerinde artık orta vade yükseliş trendine girer. Dinlene dinlene, milim milim böyle acele etmeden hissenin hacminin dengelenmeye başladığı, hafif konsolidasyonları da gördüğümüz bir hareket haline alacaktır. Şişenin verilerine baktığımız zaman Ak Yatırım'da 6 milyon lotluk bir iş var haftada. Ayın 10'undan beri gerçekleşen işlemlerde Bankof'un 2 milyon ama nette gördüğünüz gibi 3.8 milyonluk giriş söz konusu. Şişe %5'lik bir rakamla kapandı bugün. Şöyle bakıyorum. Bugün gerçekleşen işlemlerde bakın az önce gösterdiğim Ak Yatırım'daki 6 milyonluk girişin sadece 3 milyonu bugün gerçekleşmiş giriş. Yani bu yüzden hissede bir trend var. Tam sınırda kapanmış ama 54,5 ve 57-70 bölgelere doğru hareketin süzülerek devam etmesini, daha çok daha hızlı hareket etmesini bekliyor olacağız. Son hissemiz Astor'du galiba. Astor'da dediğim gibi pahalı bir senet. Şu an oldukça yüksek cirolu işleri var ama yine de pahalı. Şu an baktığın zaman yatırım finansı Bankof'lardan önemli bir satış var. Nette de satış var. Bu yüzden birazcık dengeleme çabası içerisinde olduğunu görüyoruz Astor'un. Ama yine de bizim için önemli olan ne? Teknik bölgeleri bilmek, para kazanma düşüncemiz varsa o bölgelerde satış düşünmek. Çünkü teknik analize oldukça uyumlu bir hareket gösteriyor. Ama şunu da söylemek istiyorum sizlere. Bu bir teknik analiz tekniğidir.
Bir hisse senedinde artık oluşan iğneler artmaya başlarsa o bölgelerde artık bir konsolidasyon, bir dengeleme arayışına gitme ihtiyacı doğurabilir hisse ve piyasada bir sert bir dönüş ya da bir kar realizasyonu olursa bu tip hisse senetleri maksimum derecede etkilenir. Yani bu yüzden bunlara mutlaka dikkat edin. Bir hissede trend varsa o trend varlığı içerisinde hareketi olumludur ama trend yavaşlamaya başladıysa aynı şekilde dönüş de sert olabilmektedir. Şimdi şu kırmızı çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Bakın bu benim ilk çizdiğim çizgilerden biri. Yani çok eski bir çizgi bu. Bu yüzden bu bölgeye itaat ediyor hisse senedi gördüğünüz gibi. Daha önce test edilen bölge geçilemeyince bir konsolide olma çalışması gerçekleştirmiş. Buradan hızlı bir pik hareketinden sonra ikili tepe noktasını net bir şekilde al verdiği nokta bakın burası. Çizgiyi geçtikten sonra bir yeşil nokta, arkasından bir düşüş, alt nokta değildikten sonra da trend yükselişi. Bakın bu hareket çok klasiktir teknik analizde ve alıcılar bunu gördüğü için yatırımcılar daha çok bunu inceleyenler daha doğrusu bu teknikle hisse senedinde daha yüksek pozisyonlar açabiliyorlar. Bu da hisse senedinin maksimum derecede hacim üretmesini destekliyor. Çok fazla işlem oluyor çünkü. Şu an görünen hissenin konsolide olduğu bu 4-5 günlük zaman dilimi içerisinde şu mavi çizgiyi birkaç defadır test ettiği bakın. Burası daha önce bize destek olarak da çalıştı, direnç olarak da çalıştı ve şu anda gördüğünüz gibi bu bölgenin üzerinde, altında çok yüksek hacim üretiyor. Çok fazla enerji var hisse senedinde. Ben bu hisse senedinde ne yapardım? 85-60 bölgesinin üzerinde kapanırsa hisse senedinde bir üst bar olan 93 bölgesine doğru yönelmesi için hisse senedinde pozisyon deneyebilirdim. Ama bu bölgeyi geçmeden hisse senedinde aynı az önce Tüpraş'ta bahsettiğim gibi 95'i geçmediği sürece hisse senedinde pozisyon almak, beklemek birazcık böyle ne zaman yükselecek diye bakmakla alakalı bir şey. Bu yüzden şu an bu bölge geçilmediği için hisse senedinde alt desteklerin daha çok yatırımcılar tarafından ilgi çektiğini söyleyebilirim. Yani bu hisse senedinde borsa giderken bir hisse senedi yatay kalıyorsa bu yatırımcıları çok rahatsız eder. Özellikle al satçıları. Bu yüzden bir hisse senedinde alıştan, yükselişten çok satışı düşünmeye başlarlar. Şimdi şuradaki kırmızı mumun en alt noktası gördüğünüz gibi yaklaşık 81,5 seviyesini işaret ediyor. Hisse zaten neredeyse buraya yakın bir değerde kapanmış. Bu bölgenin altında yatırımcılar diyeceklerdir ki şuradaki mumun altına kadar gelecektir. Yeşil mumun altına kadar. Bu da hisse senedinde yaklaşık 79-55 bölgelerini işaret ediyor. Ama bizim için en önemli nokta gördüğünüz gibi 77-85. Daha önce hissenin tavan yaptığı ve bir sonraki günde destek olarak çalışan bölge. Bu bölge oldukça uzun. Yani 79-55 altına gelmediği sürece 79,5'un altında 4 saatlik işlem onay verir. Bu da hisse senedinde 77-85 ve daha aşağıların görülme, yani 75 bölgesine kadar sarkmasını ortaya çıkartır ki hisse buraya kadar düştükten sonra çok kısa bir sürede yeniden eski seviyesine toparlaması zorlaşacaktır. Çünkü artık konsolide zamanında oluşmuş demektir.
Takasını göstermiş miydik? Evet, takasını da göstermiştik. Şu an durum bundan ibaret. Hisse senedinde konsolide bir dönem yaşanmakta. Bu kırılımın yukarı yönde, yani benim tekrar mesela hissede pozisyon açmayı düşünebileceğim yer 85-60 üzerinde 4 saatlik işlem. Bu bölge üzerinde hisse senedinde traderların birazcık daha ön plana çıkma olasılığı yüksek olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın. Bu önümüzdeki güzel günlerde mutlaka malda olmaya çalışın ama doğru hisselerde olmaya çalışın. Mutlaka al satış için de para ayıracaksınız ama sizden ricam piyasa iyiyken %40'a kadar al satışına girebilirsiniz ama %60'lık skorunuz, yani portföyünüzdeki %60'lık bir dilim mutlaka sabit hisse senetlerinde olsun. Çok iyi maliyetleriniz olsun. Bu sayede önümüzdeki dönemde hisse senetlerinden maksimum derecede faydalanabilin. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.